Burada evi yananlar hak sahibi olacak. Devlet burayı yapacak tekrar.
Evet.
Onda bir sıkıntı yok. Ama bunun belli bir aşaması var.
Tabii illaki.
Belli bir süreç takip edilecek.
Evet.
Yani inşallah baharın, yazın bu iş burada problem çözülür. Ama buradaki dediğiniz gibi yataklı, yorganlı, farklı noktalarda bir ihtiyaç varsa siz onları bana sayı rakam olarak bildirin. Ee, biz onları temin etmeye, buradaki ihtiyacı, eksikliği gidermeye çalışalım.
Tamam mı?
Burada yapacağımız en güzel iş şu anda bu.
Şimdi muhtar
Tamam.
Şimdi kişi
Buranın
bak bizim şimdi kaç aile bak e, burada oturuyor say yedi aile başkanım.
Yedi, yedi aile. Kişi başı ne olduğunu biz size yazalım o zaman.
tam siz yedi ailede mesela e, ihtiyacı olan kaç kişi ise on beş kişi ise on beş kişi, yirmi kişi ise
Evet. Tamam. Heh, tamam.
Evet.
yirmi kişi, biz de onları e, şeyini yapalım, size teslim edelim. Başka burada e, gıda ile alakalı bir ihtiyaç var mı? Ya da
tabii ki o da o da önemli de.
Gıda çok. O da var da hani bu taraftan da görülüyor hep.
Başkanım illa ki buralarda yani
He.
tamam biz bir, bir kısımda öyle yardım ederiz. Yani elimizden geleni.
sağ olun başkanım.
Şimdi özel AFAD buraya bu ekskavatörü şey yapmış, getirttirmiş. İl Özel İdaresi'nin herhalde o.
Evet, evet.
Muhtemelen o burada harfiyat çalışması yapacak. Eğer bizden de destek isterlerse, yetmezlerse iş makinesi de göndeririz. Ama
Sağ olun.
Sağ olun.
şimdi şöyle de yapalım. Tabii hepimizin içi yanıyor. Hepimiz acısı var insanların.
Evet.
Burada malı gidiyor, canı gidiyor. Biraz tez canlı düşünebiliriz ama e, devlet hepsini toparlar.
Tabii tabii.
Canınızı sıkmayın. Açta açıkta kimsemiz kalmasın.
İnşallah, inşallah.
Bu yaralar sarılır yani.
Sizler sizler sağ olduğu müddetçe inşallah bu iş çözülür.
Abi sen bize bir iş olduğu zaman da yani geceli gündüzlü bir eksik olur, bir farklı bir şey olur.
Tamam. Numaranız var zaten bende. E, tamam. Tamam.
Haber edersiniz, biz alı geliriz ya.
Tamam.
Tamam.
Kemal dün
He.
Onun evi de burada.
buradaydı. Onların evi de şurada
Onun da yani.
Ya ben iki gelemedim.
şurasıydı.
İki gündür Ankara'dayım, bir de çok kötü hastaydım.
Evet.
Belediye
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Ya dedim bugün hiç olmazsa bir gidelim, bir en azından yapabileceğimiz bir şey varsa destek verelim. Ee, toparlayalım.
Başkanım, o dediğim şey muhtarım bu okulun şimdi okul büyük.
He.
Şimdi bize orayı böldürmeyecek. Senden bunu istiyoruz. Bu vatandaş orada evet
Tamam bölelim. Okul büyük, bölünecek mi?
Yani.
şöyle şimdi
E tamam.
Bunlar üç, üç aile.
Kaç, ne kadar?
Üç aile.
üç ay üç aile orada.
Evet, üç aile.
Şimdi okul
Evet, gelinleri var, işte kızları var falan.
Bölelim.
Ha.
orayı şu hani şöyle çekme kapılı mı oluyor? Şöyle tuğlaya gerek kalmaz yani.
Alo.
Ama ne kadar bir alan o yeter.
Orayı bir bakalım da bir bakalım.
Ha bakalım hadi böyle.
Başkanımız Volkan.